Selamünaleyküm.
Atom'u biliyor musun?
Hı hı. Anca öyle biliyor.
Selam arkadaşlar.
Şimdi sürpriz bir oyunla karşılaştıracağız. Her birinde beş maç atacağız. Ama Brawl Stars hesabım daha iyi, haberiniz olsun.
Arkadaşlar şimdi e,
Arkadaşlar bir oyunla karşılaştıracağız ama sürpriz bir oyun.
evet onu söylemiyoruz adını maalesef.
Arkadaşlar şimdi internet, bu Brawl Stars'ın kötü yanı internetli olması, iyi yanı bir sürü karakter olması.
Şimdi o sürpriz oyunun şeylerini en son açıklayacağım.
Şimdi evet arkadaşlar, sürpriz oyunlar trollü bir şey ama bağımlılık yapıyor.
Sürpriz oyunu ikili sonralardan açıklayacağız. Hiç bahsetmeyeceğiz bile.
Brawl Stars daha kötü diyebiliriz, yani bağımlılık yapıyor.
Arkadaşlar yani şimdi
Arkadaşlar bir de Brawl Stars'ta grafik daha iyi ve oynanması daha kolay.
evet arkadaşlar ben de onu diyorum. Evet oynanması çok daha kolay.
Ama Brawl Stars'ta star, he star hediyeleri var arkadaşlar.
Ee, kayar. Evet arkadaşlar o hiç güzel değil işte ya.
Ee, bu arada ben de kırk üçteyim.
Çok üzülüyorum.
yedi tane şey daha şimdi efsanevi star hediyesi geliyor.
Evet çok güzel.
İnşallah bir karak güzel karakter çıkar inşallah.
Ya. He, güzel karakter çıksın ya. Mustafa'cığım iyi misin?
Tamam Mustafa, kaçırma daha fazla.
Ama kaşımazsan şu oluyor.
Ee, şimdi böyle Brawl Stars'la karşılaştırsak Brawl Stars karakterlerinde hiper şarj var.
Ha, ben burayı çok severim. Ama o zaman oyna.
Evet. Ee, bir de Brawl Stars'ta kostümler var.
Şaka gibi.
Oyunda ise kostümler yok. Arkadaşlar Edgar'ın kara yüzünü gördünüz mü? Aslında gülücük atıyor. Bakın dikkat edin. Çok dikkatli bakın arkadaşlar.
Bu oyunu çok mu oynuyorsun?
Bekleyin, öyle değil. Bakın bakın bakın, gördünüz mü?
Ay ya yanlış yaptım. Boş ver boş ver.
Bekleyin bakın. Uy! Aa! Frank'e bakın. Böyle gördüğünüz gibi grafikler daha iyi.
Arkadaşlar ben bunu yükseltmem yemin ederim.
Bir de böyle şeyler var.
Başka tarafa.
Böyle yıldız gücü, eşya falan, aksesuar.
Boş ver. Ama şu bir reklam çıkmasa ki. Arkadaşlar öldüm.
Ee, böyle arkadaşlar şimdi o sürpriz oyuna geçiyoruz.
Güzel oynuyor.
O bağımlılık yapan, izleyince bağımlılık yapmayan ama oynayınca bağımlılık yapan oyuna geçiyoruz.
Evet. Ben kazanırsın. Şimdi biliyorum. He arkadaşlar biz bir türlü kopamadık valla.
Evet, evet. Ama burada yetmiş sekiz karakter var. Arkadaş olma var bir de Brawl Stars'ta.
iki yüz elli.
Ama bu oyun daha güzel.
üç yüze kadar yapamıyorum.
Bu oyun daha güzel.
Çok kötü.
Bakın. Bu bunu görüyorsunuz.
Bunun parası mı gerek? Lan he?
Aa, Brawl Stars'ta maç atmadık. Durun.
Bizim bu
Brawl Stars'ta biraz maç atalım. Pele gel. Bu arada şu Pele yedi yüz üç, yani şu Pele adlı kişiyi tanıyanlar bir gelsin lan şu YouTube'a.
Ama tamam tamam. Ya yeter ama üç yüz yapmam lazım.
Gelsin.
Arkadaşlar kanalımı bilenler bilsin.
Sadece kırk sayıyla, yirmi sayıyla.
Ben Idol ben Idol W Q.
Destan sen salak mısın?
Ben Idol Idol Bir şey bak.
Neden yükseltmiyorsun? Ee, hadi gel. Gel oynuyoruz. Bir beş maç oynuyoruz.
Ama bal e, bazı seçeyim.
Tamam. Bunları yükselt.
Yakışıklı baz.
Yakışıklı Baz güvenlik.
Bak o benim sevgilim.
Yakışıklı güvenlik Baz.
Arkadaşlar bu arada e, bizim benim sevgilim Baz'dır.
Yo, Zenitsu.
Hayır.
Bak bin yaptın.
Arkadaşlar burada Londra'yı bilenler bir like atsın lütfen.
Cin, cin var, cin.
Gördün mü?
Gene var, gene var. Bir de şey var.
Yükselt bunları.
İsmi neydi lan?
Ben Baz'la eskiden Çak.
Çak var bir de Çak.
Ey yanlış olsun.
Çak, aa o ben Çak'ı Baz'la öldürmüşüm valla.
Ama Çak biraz zor.
Yani yo ben kolay öldürdüm valla.
Gelin bakın böyle oynanması daha kolay.
Ay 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 şerefsiz Çak.
Ama ölünce bayağı kupa düşüyor. Bakın.
Valla bak Çak'ı tekledim lan resmen.
Ölünce bayağı bayağı fazla kupa düşüyor bu arada Brawl Stars'ta.
Çak'ı tekledim resmen öyle benim.
Ama ilk önce şeyi yükselt.
Bir de bu oyun çok güzel arkadaşlar.
Ben onu da tekledim.
Bu oyun Brawl Stars bağımlılık yapmıyor ama güzel bir oyun.
Çek.
Hayır öldüm ya. Tutu ama canım altmış yedi idi.
Bak ondan başladı.
Zan ölmekte haklıyım çünkü canım altmış yedi idi.
Tamam. Haklısın.
Ve Tutu vardı karşımda.
Buradan niye geçmedin?
Kaç. Kaç Zana kaç kaç.
Ee, bu arada o oyunun oynanması daha kolay.
Bebeğim.
Bak sen kaç yaptın.
Ah be, alırsın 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 onları.
Alırım. Ya. Boktum var.
Hadi be.
Tamam kaçacağım şimdi ondan.
Sen level sekizdesin.
Aksesuarın yok mu senin?
Var.
Aksesuar at bak ultin doldu.
Çok komik.
Arkadaşı doğmadan hadi.
Ya.
Öldür arkadaşı doğmadan.
Bekle.
Aferin lan sana.
Ya canım da yüz...
Ee, ama bunda bakın.
Ay, kalp krizi geçirecektim. Beş kişi öldürmüşüm lan.
dokuz. dokuz tamam mı?
Ay beş kişi öldürmüşüm helal lan.
Yok boş. dokuz kupa.
Arkadaşlar helal lan bana beş kişi.
Tamam.
Şimdi, şimdi ben fazla iyi miyim kötü müyüm?
dokuz az ya. Az az. İyisin.
Ha?
Biraz. Biraz.
Bak bana bir de kötü diyor bu hala benim.
altı yüz elli kupa olmak üzereyim.
Arkadaşlar burada e, kardeşimin oynadığı oyun o kadar terbiyesizce bir şey ki.
Neden?
Geğiriyor çünkü desen biliyor.
O sırada Goril Faruk.
O sırada ben.
Ama çok iğrenç bir şey gerçekten.
O sırada
Hadi arkadaşlar bunda bir maç attık.
Bebek oyunu. Arkadaşlar sözde be e, bebek oyunu.
Pela burada ben. Pela burada ben varım.
Ee, bir de böyle kostüm falan var.
Ne?
Burada ben varım.
Yani
Sözde geliyoruz.
Kostüm var.
Evet.
sözde bebek oyunu yani.
Ultileri güzel. Bir de böyle efsaneviler falan var. Ama işte sürpriz oyunda, yani Brawl Memes'te bakın bakın bakın.
Değil mi? Yemin ediyorum senin bir tane özelliğin var.
Uy.
İstediğin zaman giydirebiliyorsun.
Bakın bakın bakın. Bunda beş maç atıyoruz.
Arkadaşlar yani şu TikTok'u sorarsanız yani Zana söylesin ne atıyor diye.
Uy.
<laughs>
Ee, bakın burada neyimiz var be oğlum.
Söylemek istiyorsan valla söylesen bilirsin.
Bunlar ne lan? TikTok bok fırlatıyor.
Lan tek bu.
Uy.
Şimdi demeyin ne alaka işte artık ne yapalım.
Oy. O tip neydi lan? Floppa. Bakın arkadaşlar işte sürpriz karakter bu.
Arkadaşlar bir deli.
Giga Chat.
Au! Lan o şerefsiz kral burada.
Grow mu var?
He.
Gelin arkadaşlar size bu oyunu göstereyim. Bu oyun çok güzel. Dino ile bir maç.
Babu.
Ve bakın burada mega kutu zamanları falan var.
Bakın bir de bu yetmişe kadar ve bu oyun bir puanı hak ediyor benden.
Kilini çaldı lan kızım.
Bu oyun bence Brawl Stars'ı alır. Bir de internetsiz arkadaşlar.
Kilimi çaldı şerefsiz. İçecek bitti.
E sen niye getirmiyorsun dostum?
Valla benim kilimdi o ya.
Zepeto Destan kanalını tak yani abone olun o kanala da.
Zepeto Destan'a abone olmazsanız ben küserim sizinle. Çok küserim.
Küsme lan küsme.
Tabii.
Üzülürsün.
Üzülürüm yani. Hı.
Hem de çok.
Ben çok üzülürüm.
Ben de üzülürüm. Ama benim kanalıma da abone olun lütfen.
Arkadaşlar bir abonesi tek var. O da benim ya.
Hayır, iki abonem oldu. Yuppi.
Ciddi misin?
Evet.
Tebrikler. İyi ki doğdun sana. İyi ki doğdun sana.
<laughs> İki, ab iki abone var zana.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
İki abone var zana.
Arkadaşlar bu arada ben Brawl Pass'ta şaka şaka Brawl Stars. Lan ölmek üzere. La o kargayı alın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu arada bu sizin ekranı gör.
Allah benim cezamı vermesin lan.
Siz onun ekranını görmüyorsunuz. Ama ben görebilirim. Beni öldürsene bir.
Aa, bazım ultisi otomatikmen doldu az önce.
Eee dolamaz mı?
Ne?
Edgar'ın da öyle. Gel lan sen.
Sıçacağım ya.
Gel oğlum.
Şu an gerçekten öleceğiz.
Gel. Micro.
Kesin yenileceğiz. Bak.
Yüzde elli bin mi?
Yüzde yüz.
Zana gözlerine bak.
Biliyorum. Emz dayan Allah aşkına dayan.
O tip ne? Ve sen o oyunun seni dinlediğini biliyor musun?
Ne? Beni mi dinliyor?
Evet.
Nasıl?
Öldüm lan. Arkadaşlar neyse üçüncü olduk.
Nasıl?
Arkadaşlar üçüncü oldum, ona rağmen sıfır kupa ya.
Tom da senin sesini kaydediyor. Ha.
Üçüncü olduk, ona rağmen sıfır. E, Brawl'da sıfır kupa ya.
Evet arkadaşlar, bundan onuncu oluyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Bir kupa düşüyor.
Ha, o kadar çok bir şey. O sırada Brawl Stars'ta onuncu olunca.
E tek hesaplaşmada onuncu ol olunca sorun yok.
Arkadaşlar bu arada hmm, yani bile Brawl
Bilemedim ben, bilemedim puanımı ama bu oyuna veriyorum.
yani arkadaşlar ben şu an evet arkadaşlar Cino harika bu arada lan.
Oynamak isteyen oynasın. Infinity Brawl yazsanız çıkar.
Arkadaşlar Cino çok iyi lan.
Aynen ya arkadaşlar.
Cino bayağı iyi.
E ben niye arkadaşlar diyorum, agalar desem ben. Agalar desem olur mu? Belki kızlar da izliyordur.
Arkadaşlar elli lütfen elli abone yapalım ki canlı yayına girsin. Benim canlı yayınım girsin.
Evet. Bu YouTube var ya, bunun canlı yayınını engelledi.
Yo artık engelli değil.
Yeee. Senin yacına.
Az hatta canlı yayın yapmışım ama kimse girmediği için sildim. Bir de sesim böyle kesik çıkmıştı.
Oo. E arkadaşlar.
Bir, iki,
Bakın burada ne kutularımız var.
Arkadaşlar benim sabrım yok. Ben bir de YouTube videosu atmıştım.
on, on bir, on iki.
Canlı yayın açıyorum gibi ya. Kimse benim...
Bakalım bakalım. Şimdi Egeman'ı
Arkadaşlar
Çok oyunum var.
seçeceğiz.
Onu kaldırma.
Erkek hayır.
O güzeldi.
Lan kilimi çaldı bu.
Ha bunu kaldıracağım.
Aa, efsanevi karakter var. Hayır hayır hayır.
Uy! Kimler vardı bizde? Ben Egemen'im. Egemen Kan.
Ha dur. Ama kilimi çaldı bu Brock.
Yipi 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 yipi. Çalsın bana.
Valla bak en çok hasar bende, yani en çok öldüren kişi. Ha, kilimi çaldı bu şerefsiz.
Dynamite var.
Ya sana niye senin
Tamam, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ee, Star hediyesi mi açayım? Yok, krediyi mi?
Aa, Mortis açılıyor. Mortis mi?
Mortis Blinger. Bak.
Bilim biliyorum.
Blinger.
Bir kredi var mı? Tamam tamam, on kredi. on kredi daha alsan Mortis'i açarsın. Ya.
Ya çok güzel bir şey.
Ya ama hi, haksızlık.
Ha, arkadaşlar burada bunu söylemeyi unuttum. Brawl Stars hile yapıyor.
Yani haksızlık. Ne haksızlık?
Arkadaşlar bakın mesela ben e, kuzenimden düşük seviyedeyim. Ona rağmen ben bana efsanevi her yer.
Yani düşük kupa. Bela ben Mortis'i açabilir miyim?
Mortis Blinger E, bana bak daha çok var. Bibi.
Ben açayım mı? Ben el kasayım mı?
Sen de sen de ben ve
Ee, Piper'ı öpme bak. Piper'ı öpme. Lazali seni döver.
Lazeli. Lazeli'nin inadına yapacağım.
Of. Lazali. Bu videoyu Lazali'ye bekliyorum.
Hayır, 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 hayır.
Konumumuz Kızıltepe. Lazali, Mardin Kızıltepe.
Hayır, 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 beni dövecek, hayır, Piper beni.
Gelmelisin. Hayır. Piper Lazali'nin.
Hayır, hayır.
Evet.
Sevi mi?
Evet.
Lan bunu, sen kiminle oynuyorsun bu arada?
Egemen Kan. Egemen Kan'la oynuyorum.
Pardon arkadaşlar, geğirdim.
O sırada Goril Faruk.
Hafif geğirdim zaten, duymadınız.
Belki duymuşlardır.
Yok duymadım.
Duydular, duydular.
Kusura bakmayın.
Duydular, duydular.
Kuzenim, kusura bakma videomda geğirdiğim.
Duydular, duydular. Duydular, duydular. Bir şey olmaz. Goril Faruk izleyenler nasıl geliyor?
<laughs> Golf izleyenler alışkındır yani.
Evet, böyle Goril Faruk.
Of!
Bakın David bir tupa.
Zana beni buraya çıkart.
Aşkına. Aşkına.
Bir kere bile Dynamite oynadım. <gasps> sekiz bit.
Dynamite.
Ulan ben Dynamite'la ne kadar kötüyüm.
Benden güzelim var.
Şaka şaka hiç kötü değilim.
Dynamite.
Öldüm beş, hem de beşinci takım oldum.
Arkadaşlar ama bu oyun bağımlılık yapıyor. Yenilince sinirleniyorsunuz. Hadi bay bay.
Lan seninki öyle değildir. Seninki otomatik değil. Ben ayarlara girdim salak arkadaş.
He, bu videoyu durdurmadım.
Lan sen videoyu açtın, videoyu açtın, video açık.
Durun durun durun. Durun.
Daha video kapat.
Arkadaşlar lütfen elli like, elli like atarsanız böyle videoların devamını yaparım.
Oğlum kimse